Utku, bugün seninle tren oynayacağız.
Değil mi?
Tren. Hadi sonra da diğer oyuncaklarını inceletelim. Olur mu?
Olur.
Hadi gel trencikle oynayalım.
Bak.
Oo, Utku'nun bir sürü oyuncağı var. Hadi Utku otur tren yapalım. Bakın bizim burada böyle kocaman raylı bir trenimiz var.
Bunu takamıyorum treni.
Dur ben takayım. Hı? Oo, bu da çok tatlı bir ağaç. Yeşil ve kahverengi renkli. Hadi buraya takalım. Peki Utku bu hangi renkli?
Turuncu.
Şu. Turuncu değil mi?
Turuncu.
Evet çocuklar, bu turuncu renk. Peki bu tren hangi renk?
Hmm, kırmızı.
Evet, kırmızı renk. Çuf çuf diye gidiyor. Hadi bakalım. Çuf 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 çuf. Utku'nun ayağını yedi. Hamam hamam.
Bu acı.
Hadi gel otur sen de oyna.
Oynayacağım. Bu benim trenim.
Hı hı, Utku'nun treni. Sür bakalım, çok güzel gidiyor.
Trenin kapısı çıkıyor.
Evet.
Buraya gidiyor, buraya gidiyor.
Oo Utku bak ben burada ne buldum.
O da bu mu?
Yeşil araba.
Yeşil mi?
Ama arabalar rayda gitmez. Arabalar yolda gider. Bip bip. Aa burada beyaz araba da var.
Beş araba nereden gider?
Bu bir beyaz araba.
Şurada.
Burası kırmızı, burası da mavi. Buralarda kırmızı ve mavi. Polise benziyor değil mi?
Polisi benziyor.
Ama raydan gitmez.
Buradan nereden
Arabalar raydan gitmez.
Buradan.
Trenler raydan gider değil mi Utku?
Bu araba ya buradan gider.
Nereden gider?
Oradan altından gitmez.
Evet, altına giderse alamayız değil mi?
Alamıyor.
Böyle gidiyor arkadaşıyla. Aa burada bak. Bu hangi renk araba? Sarı değil mi?
Evet.
Al sen sür bakalım.
Bak burada gitmez.
Orada gitmez. Trenler rayda gider. Bu bir ray. Gri bir ray. Hadi sür bakalım.
Burası tren.
Utku.
Burada tren gider.
Ay çok güzel oyuncakların varmış.
Çiu çiu gidecek.
<coughs>
Bak bakın buraya.
Bak şimdi şöyle bir alet de buldum. Utku bu ne yapıyordu? Trenleri durduruyordu değil mi? Böyle koyuyorduk. Hadi sür bakalım treni. Çuf çuf. Aa bak gidemez. Bu yolu kapatıyor ama açılınca gidebilir. Sür bakalım.
Git dönüyor.
Oo, motor buldum ben.
Aa, bu benim bu benim benim bu, bu benim motorum.
Çok güzel bir motormuş bu. Al bakalım. Nasıl oynanılıyor?
Bu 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 burada burada motor gitmez.
Şurayı kuruyoruz değil mi? Şunu kursana Utku.
Bu kocam.
Kur bakalım. Çevireceksin onu.
Bak gitmiyor.
Bu rayda gitmez. Bu da yolda gider arabalar gibi ama o böyle düz yolda gider. Halıda gitmez.
Halıda gitmez.
Çünkü e, takılabiliyor şu tırtıklardan. Utku sen oyun mu oynuyorsun?
Oyun.
Peki başka oyuncakların var mı senin?
Var.
Neredeler?
O da.
Hadi gel onlara da bakalım. Oo, burada bir sürü oyuncak var. Burada harika kanatlardan uçak.
Uçak.
<laughs> İsmini bilmiyoruz.
Bu ağaçının tar bu ağaçının tarağı.
Pembe bir uçak dönüşebiliyor. Tarak. Pembe ve mor renkli.
Ponrekli.
Aa, bakın burada bir tren buldum. Hadi tren rayına koyalım. Bakalım gidecek mi? Oo, gidiyor. Çok güzelmiş.
Gidiyor. Bunun da tekerlekleri de var.
Evet, tekerlekleri var. Aynı bu trenler gibi değil mi?
Trenler gibi.
<coughs> Hadi gel.
<laughs>
Oo, burada bir salyangoz varmış. Çok tatlı.
Burada da var. Burada da var.
Bak sana gülümsüyor Utku.
Aa!
Aa, burada da legolar var, değil mi? Trenleri yapıyorsun bununla.
Bak. Bak buraya, bak aynısı. Aynısı oraya.
Evet, oranın bu legoları.
Aynısı bak.
Legolardan sadece bir tanesi çıkmıştı. Biz de hepsini aradık.
Lego'yu bak. Aynısı aynısı bak. Aynısı.
Oo, burada bak ne buldum. Bu bir çıngıraklı top. Mavi ve beyaz renkli.
Bunu hayır, o da topu oraya düştü.
Evet.
Oyuncuyu aldı yok. Gitti.
Evet.
Altını kaçtı.
Altına mı kaçtı ama bak aldık onu. Burada bir güzel tarak var. Hadi Utku'nun saçını tarayalım. Çok güzel oldu. Burada Utku'nun ışıklı bir arabası var. Ama pili yok şu an.
Bunu
Takacağız ona bir pil.
sabah olunca takacağız.
Evet, sabah olunca takacağız. Aferin Utku'ya.
Oo!
Ee, burada bir Utku'nun dinozoru var. Ama biraz küçük. <laughs> Arkasında da onun resmi var.
Bir tane daha top.
Oo, bir tane daha mı top buldum? O hangi renk top?
Yeşil.
Yeşil.
Ne o? Salyangoz. <laughs> O da kurulabiliyor değil mi?
Kullanabiliyor.
Onu kuruyorsun böyle, evet Utku gibi çeviriyorsunuz. Sonra yere koyunca o hareket ediyor. Muhteşem.
Ben ileri alabiliyorum. Bak aldım. Bun, bundan korkmuyorum.
Evet. Çünkü onlardan korkulmaz değil mi?
Korkmaz. Çok seviyorum bunu.
Çok tatlı onlar. Peki bu ne Utku? Pembe renk bir horoz.
Evet.
<laughs> Peki horozlar hangi sesi çıkarırlar? Aferin. Ü, ürü, ü derler değil mi? Ama bunun gözlüklü, gözlüğü var. Siyah bir gözlük var. Baksanıza bu kadar çok oyuncağı kim ister ki? Burada kırmızı bir yıldızımız var. Bununla Utku'yla denize gittiğimizde onunla kuma çok güzel şekiller yapıyoruz değil mi Utku?
Hayır, bununla amorla yapıyorsun.
Hamurla da yapıyoruz. Bazen kış gelince hamurlarla da yapıyoruz onu. Burada karavanımızın, oyuncak karavanımızın ocağı, mutfak alanı.
Sabah onu. Bak.
Burada bir tavşan var. Yine kurulmalı.
Ay ben kuracağım.
Sen kur bakalım. Hadi seni izliyoruz biz. Koy bakalım zıp zıp zıplasın.
Ay zıplamıyor. Bu da zıplamıyor.
Hı hı. <coughs> Hadi bakalım koy yere, yeter bu kadar. Aa, zıplamıyor.
Olmuyor.
Bozulmuş sanırım.
Bozulmuş.
Olsun, bir şey olmaz. Baba yapar onu.
Baba yapar mı bunu?
Biz hemen çöpe atmıyoruz onları. Bazılarını tamir ediyoruz.
Tamir ediyor.
Burada bir turuncu ve kırmızı arabamız var.
Uuu kapı.
Çok güzel.
Uuu.
<laughs> Utku bu senin araban.
Benim arabam.
Al bakalım. Burada bir hareket eden bir balık mı görüyorum ben? Akşama balık var.
Bak bunu bakın.
Bakın böyle kuyruğunu hareket ettirebiliyor.
Buna bakın. Buna bakın.
Neye bakalım?
Bak bunu bırak.
Oo, kırmızı kurbağa. Bak o şöyle. Elimizle hop zıplatıyoruz. <laughs> Hatta arkadaşlar bunun bir kovası vardı. Kovasının içine böyle zıplatıyorduk. Uçuyordu, böyle kovanın içine giriyordu. Bazen sokamıyorduk ama. Bunun ismini unuttum. Neydi bu? Utku bunu hatırlıyor musun? Yok, o değil. <coughs> Ee, hiç çok hatırlamıyorum ben. Bu da kurumalı bir oyuncak.
Bu da çalışıyor mu?
Çalıştır bakalım. Bakalım bu çalışıyor mu?
Of of.
Aa, hareket etmiyor ama. Dur. Aa. Ne oldu bu oyuncaklara böyle? Hiçbiri çalışmıyor.
Böyle. Böyle.
Gel bu kediye bakalım. Burada çok tatlı bir kedi var. Ben bunu çok sevdim. <laughs>